Meral Akşener Kılıçdaroğlu'nu taca attı. Yavaş ve İmamoğlu'na hayır demeyiz. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, ittifak ortakları C H P ile yaşadıkları gerilimle ilgili açıklamalarda bulundu. İYİ Partili Yavuz Ağıralioğlu'nun, derin derin, konuştuğunu vurgulayan Akşener, keşke yapmasaydı, dedi. C H P'li Engin Altay'ın kendisine yaptığı, Ağıralioğlu'nun kulağını çekin, çağrısına da kızarak yanıt veren Akşener, o sözleri ben söyletmedim. C H P'de de bizim istemediğimiz gibi konuşan çok kişi var, biz Kılıçdaroğlu'na, kulak çekin, diyor muyuz, tepkisini gösterdi. Akşener, Cumhurbaşkanlığı adaylığı için ise Kılıçdaroğlu'nu kızdıracak ifadeler kullandı ve Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş hakkında, her ikisine de, hayır, demem, dedi. Altılı Masa'nın iki ortağı İYİ Parti ve C H P arasında bir süredir devam eden, Cumhurbaşkanlığı adaylığı ve kulak çekme polemiğinde yeni bir gelişme daha yaşandı. Altılı Masa'nın iki ortağı İYİ Parti ve C H P arasında bir süredir devam eden, Cumhurbaşkanlığı adaylığı ve kulak çekme polemiğinde yeni bir gelişme daha yaşandı. İYİ Parti Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı olduklarını açıkça dile getirmiş, Kılıçdaroğlu aday olursa kazanamaz endişesi mi duyuyorsunuz, sorusuna, endişemiz var, evet yanıtını vermişti. C H P'li Engin Altay ve Engin Özkoç, söz konusu açıklamaya sert tepki göstermiş, Ağıralioğlu'nu kraldan çok kralcı olmakla suçlamışlardı. C H P Grup Başkanvekili Engin Altay, katıldığı canlı yayında, İYİ Parti Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu'nu sert sözlerle hedef almıştı. Birkaç gündür Ağıralioğlu ile girdiği münakaşalara değinen Altay, bugün benim izlediğim video hoş bir video değil, diyerek Akşener'e, her evin çocuğunun kusuruyla ilgili kulağı çekilecekse evin reisi çeker. Ben ne diyeyim daha, bu böyle olmalı, bunu bekliyoruz çağrısını yapmıştı. C H P'nin bu çağrısına İYİ Parti'den jet bir yanıt gelmişti. Parti sözcüsü Kürşat Zorlu, Ağıralioğlu'nun söylemlerinin şahsi olduğunu ve partilerini bağlamadığını dile getirmişti. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.